Herkese merhaba arkadaşlar, Mutant Gamer'a hoş geldiniz. Ben Arda ve bugün sizlerle birlikte Hardcore Survival'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün yanımda Arif var. Hoş geldin Arif.
Hoş bulduk.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Hardcore Survivor'dayız. Ölürsek biter be.
Ölelim.
Ölelim diyor Allah'ım yarabbim ya.
Kanka burayı biz ev yapalım.
İşte ne diyor? Ağaç ev bok gibi.
Bizim burada
Gelme sakın, atlama bak.
niye?
Atlarsan sıkışıp kalırız bak. Atlama. Atla.
Ananı.
Ya.
Kanka ne olacak? Dur. Dur çekil bir.
Oh. Oh. Gel şu tarafa dur. Lan orada dur. Sen de odun kır.
Bir tane. <laughs> Mervan'ı izliyor musunuz arkadaşlar?
Mervan'ım ben.
<laughs>
Ya bak atlama diyorum. Vurma.
Kanka vallahi yeminle özür oldu. Dur çekilsene. Şurayı bir kazalım. Al.
Git.
Hadi kış kış kanka.
Sen kış kış.
Yallah.
Yallah tazik.
Kanka yukarıdan atlayayım mı?
Ölürsen oyun biter.
Balık lan. <laughs>
Aman diyen.
Ölmedim. Bir kalp gitti. 1,5 kalp. Ben şurayı kazayım mı? Ana. Hasbinallah. Allah Allah. Aman o zaman. Daha yeni geliyorum. Dur ben şuradan bir yol açayım da. Ben şurayı kazayım. Burada doğdum var. Ben senin tependeyim arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar bu arada ses çift geliyorsa oyunun sesi. Ben de yani yan yanayız. O yüzden çift geliyorsa kusurumuza bakmayın. Ana odun ışınlandı anasını. Kanka. Öyle mi? Evet. Ama.
O ha değilmiş. Piramit sandım lan.
Anam!
Ulan ne bağırıyorsun?
Kanka açım. Hadi 3 kalp. 4 kalp oldu.
Mal işte.
Kanka buraya ev yapalım biz. Bakayım açık arazi. Tohum da toplayalım, tarla falan yaparız. Ben topluyorum.
Kanka şimdi maden bulmamız lazım. Madenin olduğu yere abi çok da uzaklaşmak istemiyorum aslında da.
Ben burada duruyorum.
Maden kendimiz mi yapsak ki diyeceğim de.
Ne yaparız?
Yapar. Aha maden. Maden dedim, maden çıktı.
Yemin et.
Değilmiş, Allah kahretmesin.
Neredesin? Arda.
He. Onun
Neredesin?
sıçtır.
Salak neredesin?
O doğduğumuz yere gel.
Kanka. Allah be.
Tövbe de. Allah.
Arda neredesin?
Allah.
Bana gözükebilir misin?
Sen neredesin? Dur uzaklaşma uzaklaşma, orada dur.
Ben tohum topluyorum.
Tamam dur dur. Hadi buyur.
Gel.
Arkadaşlar birbirlerimizi bulup geliyoruz hemen. Ve döndük arkadaşlar.
Bulduk.
15 dakika boyunca aradık birbirlerimizi.
Yani o kadar uğraşmaya rağmen. Önce ben bu onu gördüm. Salak arkasını bile dönüp bakmadan gitti.
<laughs>
Ondan sonra bir saat aramaya başladık. Ondan sonra geri bulduk. Bu.
Yallah. Aha 31.
Ne?
31 tane çubuk.
Kanka 31 dedim aklıma şey geldi.
Çek. Tövbe yarabbi tövbe ya.
<laughs> Kanka burada tohum toplayalım biraz. Ben topluyorum.
Kanka maden yok.
Bir şey olmaz. Sıkıntı değil. Maden her yerden çıkar.
İnşallah. Amin.
Bir tane daha buldum.
<laughs>
Ah!
Evet kapı çalıyor.
Evet. Bir şey olmaz.
İnşallah.
Nasıl olsa evde tek biz yokuz. Bir sürü kişi falan. Arkadaşlar bu arada balkon kapısı açık, ses geliyorsa kusurumuza bakmayın. Değil mi? Arda cam yeri bırakır mısın? Şurada şey ana. Dur.
Bayağı bir odun toplamışsın sen.
Evet 21 tane odun topladım. Aa, kum buldum.
O zaman birazcık topla.
Gerçekten bir sürü kum buldum.
Çöl orası.
Kanka gelebilirsin yanıma, çöl değil. Kum buldum, bayağı bir kum buldum.
Tam toplasana.
Oo, camımıza kaç tane lazım? Kanka sen cam yeri ayır, ben ondan sonra ne oldu?
Kanka. Bütün odunları bana atsana. Ev için yetmedi. Bu arada arkadaşlar bir evi yapıp bitireceğiz arkadaşlar.
Evet. Yani o kadar uğraşamayız. Çünkü yani arkadaşlar uğraş falan var.
Yani bayağı bir düzenleme falan.
Al 21 tane var.
Tamam.
Al. Ben hava kararmadan eve gelirim. Hatta kararıyor bile diyebiliriz. Değil mi?
Yalnız odun da yok.
Kanka sıkıntı yok. Benim için rahat, ben kum buldum. Geliriz buraya bundan sonra. Ananı creeper. Geliyorum Arda. Ama beni görmedi tabii ki. Arda koyun buldum.
İyi.
Ama bir tane buldum tabii ki. Ananı kodum. Ananı.
Küfretme.
Arkadaşlar biz bittik. Yani bu gece uyanık kalacağız.
Niye?
Muz belli. Değil mi?
Zaten evi bitirdiğimizde video da bitmiş olacak yani.
Allah dur. Koşamıyorum. Ana açım, çok açım. Hem de bayağı açım. Vallahi açım. Az öncekinde evi bitim. Ana dur koyun bir tane daha buldum. Oh. Bize 6 tane lazım. İnşallah yatak yapabiliriz. Arkadaşlar biz bu arada videolar sonra da oynayacağız. O çöp buldum.
Ama niye bağırıyorsun? Çöl bulunmayacak yer mi?
<coughs> 18 kumumuz oldu.
Tamamdır kanka, ben yaptım her şeyi.
Gel yanıma.
Şimdi videomuzu burada sonlandıralım mı ki?
Sonlandıralım.
10 dakika olsun sonlandıralım. 10. dakikada sonlandırırız.
Kaç dakika var? Kaç dakika oldu? Arkadaşlar bu arada kısa sıkıntı.
8 dakika oldu.
Yani uğraşmamız lazım şey ya.
Yani.
Düğün olduğu için hazırlıklar falan bayağı bir telaşlıyız. Sıkıntı çıkmasın diye falan. Ana hava kararıyor Arda, ben eve geliyorum. Yani uğraşlarımız var.
Kanka ben şuraya bir maden yapayım sonra bitirelim.
Çok uğraşıyoruz yani.
Anam.
Bu ay.
<laughs>
Çok şey ya.
Sıkıntılı geçiyor. 38 tane şey var Arda. Kapı yaptın mı?
Boş ver.
Ha boş ver değil mi?
<laughs>
Kumla kapı. Dur bende iki tane yum var. Kapatırız şurayı şöyle.
Kapat gitsin.
Kum koyuyorum. Ananı karanlıkta kaldım. Yemin ederim karanlıkta kaldım.
Niye yemin ediyorsun ki? Üf.
Hadi Arda çabuk ol. Ana. Creeper, creeper, creeper. Görmedi beni creeper. Kapattım. Arda siz duyuyor musun? Creeper. Arda bir kalbim var.
Ne?
Aman bir şeyim var açık.
Hı.
Hemen ölebilirim.
Neyse o zaman videomuzun daha sonuna gelelim.
Evet. Gelelim vallahi gelelim. Yeminle gelelim. Kanka <clears throat> bir kuş.
Neyse arkadaşlar bölümümüzün daha sonuna gelelim. Dur şunu da kıracağım da.
Ne yapıyorsun lan sen?
Kömür kazıyorum.
Kanka maden buldun mu?
Hı hı.
Kanka ben ölüyorum.
Niye?
Çünkü bakar mısın?
Hiç inek falan toplamadın mı?
Toplamadım.
Neyse arkadaşlar bölümümüzün daha sonuna gelelim. Lütfen like yorum atmayı unutmayın. Aşağıda şeyin
Linklerini. Neydi? Beğenmeyi.
Minecraft'ı yüklemek için aşağıda linklerini bulabilirsiniz. Android Oyun Club'dan. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve kendinize iyi bakın. Görüşürüz.